Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mustafa ile beraber ikimiz de aynı renklerde ev yaptık. Şimdi villa yapacağız. Ve kimin evi daha güzel olacak ona bakacağız. Mustafa sen kaç katlı yapacaksın?
Sekiz kat.
Hayır, en fazla iki kat yapabilirsin.
Niye?
Öyle. Biz seni bekleyemeyiz. Kaç kat yapacaksın? Bir mi iki mi?
Hı, üç.
Üç yapamazsın.
İki.
Tamam. Kapım burada mı olsa, burada mı olsa? Mustafa sen kapını ne tarafta yaptın?
Ben yapmadım ki kapıyı.
Burada mı yapacaksın? Ne? Ev tabii. Arkadaşlar bakın. Mustafa sen kapıyı burada mı yapacaksın? Mustafa.
Hayır.
Mustafa.
Hayır.
Nerede yapacaksın kapıyı? Bu tarafta mı bu tarafta mı? Neyse ben burada yapacağım. Arkadaşlar biz şu anda Mustafa'nın evinin önüne geldik ve Mustafa'nın evinin önünün berbatlığına bakar mısınız?
Boş ver. Sus ya.
Şuraları bir kıralım ilk önce.
Hayır.
Ve Mustafa'nın bir tane motoru var. Bir deneyelim motorunu.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden? Nereden?
Ha, değil mi? <laughs>
Evet, motorunu şöyle bırakalım.
Oha, iyi fark ettim. Gel.
İçerine giriyoruz evinin.
Burası bembeyaz.
Şimdi burası yatak odası ve bu yatak odasının niye burada kitaplığı yok?
Evet. Hı, sus.
<laughs> Tamam.
Nerede bak şu.
Bak burada havuzlar var.
Burası neresi?
Gel. Ya burası gizli yer.
Tamam.
Bak.
Havuzun nerede?
Havuz yok, gel.
Tamam.
Gözünü gelme. Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Bir dakika, bir kapat. Ben geleceğim. Bir dakika gel.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Tamam.
One eternity later.
Gel Geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar giriyorum.
Selamünaleyküm.
Wow, koltuğa oturuluyor mu?
Evet.
Hani? Aa!
Evet, selamünaleyküm.
Mustafa'nın evine on üzerinden kaç veriyorsun İsa?
Aa, bir tane daha var. Gel.
Neresi var?
Bakın.
Ben biliyorum nerede.
Kapattım.
Aa bak şurası. Bak şurada gizli yer var.
Nerede?
Bak orada. Ben sana dedim o.
Burada mı? Hani?
Çekil.
Çekildim be. Ne abartıyorsun?
Bak ben ne dedim?
Arkadaşlar bu nasıl bir gizli geçitli bir ev ya? Hani ışığı nerede buranın? O falan evine ve gizli geçitlerine on üzerinden kaç veriyorsun?
On üzerinden. Hmm.
Benim evim daha güzel.
Ne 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 ne?
On üzerinden sekiz buçuk.
Ben de dokuz veriyorum. Gizli geçitten dolayı. Yoksa sekizde.
Ne kapatsana.
Şimdi Tom, e, torm şey neydi lan? Toprak mı? Ay dur.
Musti senin o gösterdiğin odada sandalyeyle masa olsaydı ben sana on verecektim.
Evet arkadaşlar gel Mustafa. Şimdi sıra benim evimde. Mustafa hemen girme içeri, tamam mı? Kapıda dur.
Ne
Gel. Benim böyle bir kapım karşılıyor ilk önce.
ne ne
Gel girme gel. Yılbaşı olduğu için Noel babalı bir şey yaptım.
Oo.
Ve benim köpeğim burada.
Hı hı.
Bak burada. Nereye gidiyor Mustafa? Buraya gelsene. Arkaya gel. Arkaya. Arkana dönsene. Gel buraya. Ve benim köpeğimi görüyorsunuz burada.
Alma.
Tatlı mı tatlı köpeğim. Vurma sakın. Seni ben öldürürüm canlı yapıp. Gel. Açma.
Senin ben bu insan.
Gel. Mustafa gel. Sonra beni burada bir havuzumuz ve bahçemiz karşılıyor. Gir buraya. Gir buraya. Niye kırdın yeri? Evet arkadaşlar böyle bir yer karşılıyor.
Oğlum oluyor. Çok güzel ya.
Ay. Böyle masa ve perdem açılıp kapanıyor.
Ne beni yıkayın zaman ne yapacağım?
Ya Mustafa gel ya.
Ne iki dakika dur.
Tamam hadi atla. Salak.
Gel evi gezelim.
Gel evim gelirken şu kapıyı da kapat. Bekle, girme evime. Girme evime. Girme.
Sen niye? Cadı süpürgesi.
Bir, iki, üç böyle bir giriş. Ve karşında mutfak.
<laughs>
Ve burada oturma odası. Üst kata çıkma. Üst kata çıkma. Evet üst katı gezelim. Böyle bir masayla yılbaşılı şeylerimiz karşılıyor. Ve otur Mustafa masaya karşıya. Otur karşıya.
Yemek getir lan.
Kes lan. Böyle şömineli bir koltuğumuz karşılıyor.
Lan seni döveyim ha. Of, bu gece burada yatacağım.
Böyle.
Isınıyorum.
Sonra benim böyle bir yatak odam karşılıyor.
Au!
Böyle ış saatim de var.
Video durdursana.
Makyaj masam da var. Evet benim evime kaç puan veriyorsunuz?
Mami.
Sen İsa?
Düşündüm taşındım on.
Arkadaşlar tabii ki de Nergis onda ondur. Aa dur, sana kıyafet alanımı göstermedim. Burası benim kıyafet yerim.
Otuz.
Evet bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.